Evrenin doğası ve geleceği, insanlığın merakının en uç sınırlarını zorlayan kozmolojik sorular arasında yer alır. Geceleri başımızı kaldırıp gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz yıldızlar, galaksiler ve boşluk, aslında devasa bir zaman ve uzay denizinin küçük bir kesitidir. Ancak bu deniz sabit değil, genişlemekte olan bir yapıdır. Modern kozmoloji, evrenin durağan değil, zamanla genişleyen bir yapıya sahip olduğunu gösteriyor. Bu genişleme sadece galaksilerin birbirinden uzaklaşması anlamına gelmez, bizzat uzayın kendisi genişlemektedir. Ve bu genişleme süreci, evrenin nihai kaderi konusunda bizlere oldukça derin sorular yöneltmektedir. Evren sonsuza kadar genişlemeye devam mı edecek? Yoksa bir gün yeniden büzülüp yok mu olacak? Ya da daha dramatik bir şekilde parçalanarak mı sona erecek? İşte bu sorular, kozmolojide büyük donma, Big Freeze, büyük çöküş, Big Crunch ve büyük yırtılma, Big Rip gibi farklı son senaryoların ortaya çıkmasına neden olmuştur. Evrenin genişlemekte olduğu fikri, ilk olarak 20. yüzyılın başlarında Albert Einstein'ın genel görelilik teorisiyle öngörüldü. Ancak Einstein başlangıçta evrenin durağan olduğunu varsaymış ve denklemine bu durumu sağlamak için kozmolojik sabit adını verdiği bir terim eklemişti. Daha sonra Edwin Hubble, 1929 yılında yaptığı gözlemlerle galaksilerin birbirinden uzaklaştığını ortaya koydu. Hubble'ın bulguları evrenin genişlediğini gösteriyordu. Bu gerçek, Einstein'ın kendi teorisine koyduğu sabitin gereksiz olduğunu ortaya çıkardı ve Einstein bu durumu hayatımın en büyük hatası olarak nitelendirdi. Ancak ironik bir şekilde, o çok tartışılan kozmolojik sabit kavramı, günümüzde karanlık enerjiyle birlikte evrenin hızlanan genişlemesini açıklamak için yeniden gündeme geldi. Rarvi, evrenin genişlemesi sadece başlangıçta olmuş bir olay değildir. Halen sürmektedir ve üstelik bu genişleme zamanla hız kazanmaktadır. Bu şaşırtıcı bulgu 1998 yılında yapılan süpernova gözlemleriyle ortaya konmuştur. Gözlemler, uzak galaksilerdeki süpernova patlamalarının beklenenden daha sönük olduğunu göstermiştir. Bu da ışığın, evrenin daha önce sandığımızdan daha hızlı genişlemesi nedeniyle daha fazla gerildiği anlamına gelir. Yani evrenin genişlemesi yavaşlamıyor, aksine hızlanıyor. Bu hızlanmanın kaynağı ise, hala tam olarak anlaşılmamış bir fenomen olan karanlık enerjiye bağlanmaktadır. Karanlık enerji, evrenin %68'ini oluşturduğu düşünülen gizemli bir enerjidir ve uzay boşluğunun kendisine ait olduğu varsayılır. Bu enerji kütleçekim kuvvetinin tersine çalışır. Yani galaksiler arasında itici bir güç oluşturur ve evrenin genişlemesini hızlandırır. Günümüzde geçerli olan kozmolojik model olan Lambda CDM modeline göre, evrenin yapısında yaklaşık %68 karanlık enerji, %27 karanlık madde ve sadece %5 oranında bildiğimiz sıradan madde bulunmaktadır. Bu dağılım, evrenin kaderini belirleyen temel bileşenleri ortaya koyar.
Eğer karanlık enerji zamanla sabit kalırsa, evren sonsuza kadar genişlemeye devam edecektir. Bu durumda galaksiler birbirinden o kadar uzaklaşacak ki, bir noktadan sonra hiçbir galaksi, hiçbir teleskop tarafından gözlemlenemeyecek hale gelecektir. Yıldızlar tükenecek, yeni yıldızlar doğmayacak, galaksiler yavaş yavaş sönüp karanlığa gömülecek ve evren büyük donma ile sonlanacaktır. Bu senaryo, zamanla tüm maddi yapının enerji seviyesinin sıfıra yaklaştığı, ısı ve ışığın tükendiği bir gelecek tasavvurudur. Büyük donma, evrenin genişlemeye sonsuza kadar devam edeceği varsayımına dayanır. Bu senaryoda madde ve enerji o kadar seyrelir ki, sonunda ısı alışverişi bile imkansız hale gelir. Termodinamiğin ikinci yasasına göre, evren bir termal dengeye ulaşacak ve entropi maksimum seviyeye çıkacaktır. Yani evrende düzen kalmayacak, hiçbir işlem gerçekleşmeyecek, zamanın akıntısı bile hissedilemeyecektir. Bu sessiz ve karanlık son, evrenin ölüme terk edilmesi gibidir. Bu süreç milyarlarca yıl sürecektir ama kaçınılmazdır. Güneş gibi yıldızlar hidrojenlerini tüketip beyaz cüceye, ardından kara cüceye dönüşecek. Kara delikler bile sonunda Hawking radyasyonu yoluyla buharlaşarak yok olacaktır. Geriye sadece enerji bakımından anlamsız, hareketsiz bir boşluk kalacaktır. Kozmik anlamda bu, zamanın da sonu demektir. Çünkü zaman, olaylarla anlam kazanır. Olay kalmadığında, zamanın akışı da durur. Evrenin sonuna dair bir diğer olasılık ise, büyük yırtılma senaryosudur. Bu, son derece dramatik bir son olarak karşımıza çıkmaktadır ve evrenin genişlemesinin hızlanarak kontrolden çıkması durumunda meydana geleceği öngörülür. Bu senaryoya göre, karanlık enerji bir noktada evrenin genişlemesini o kadar hızlandıracak ki, tüm maddeler ve yapılar, varlıklarını sürdürmek için gerekli olan bağlarından kopacak ve nihayetinde parçalanacaktır. Büyük yırtılma, özellikle galaksilerin, yıldızların, gezegenlerin ve hatta atomların bile ayrılacağı bir evrenin sonunu tasavvur eder. Her şey, sonsuz bir hızla birbirinden uzaklaşacak ve bu da evrendeki her yapının yıkılmasına yol açacaktır. Karanlık enerjinin evrendeki bu tür bir felakete yol açması, kozmologlar arasında oldukça dikkatle tartışılan bir konu olmuştur. Bu teori, aslında karanlık enerjinin evrenin hızlanan genişlemesinin de ötesinde bir güce sahip olabileceğini öne sürer. Eğer karanlık enerji zamanla artmaya devam ederse, bu noktada evrenin hızla genişlemesi, galaksiler, yıldızlar ve diğer yapılar arasındaki mesafelerin hızla artmasına yol açacaktır. Sonuç olarak, galaksiler birbirlerinden o kadar uzaklaşacaktır ki, birbirlerini gözlemlemek bile imkansız hale gelecektir. Bu süreç, evrendeki tüm yapıları ve galaksileri birbirinden ayıracak kadar şiddetli olacaktır. Büyük yırtılma, evrenin bir bütün olarak parçalanmasının sonu olabilir. Bu, yıldızların patlamasına, gezegenlerin birbirinden kopmasına, atomların bile yapılarını kaybetmesine neden olur. Evrenin enerjisinin sonsuza kadar tükenmesiyle, her şeyin sıfıra yakın bir noktaya gelmesi, büyük yırtılma teorisinin öngördüğü dramatik sonu getirir.
Büyük yırtılma senaryosunun tam olarak nasıl gerçekleşeceği ise hala belirsizdir. Bu, karanlık enerjinin evrendeki yapıyı nasıl etkileyeceğine dair bir dizi olasılık sunar. Eğer karanlık enerji gerçekten de evrendeki genişlemeyi giderek hızlandırmaya devam ederse, sonunda galaksiler, yıldızlar, gezegenler, hatta atomlar bile uzay zamanın bu hızlanan genişlemesi nedeniyle birbirinden ayrılacaktır. Bu durumda, evrenin her noktası, birbirinden izole edilmiş ve kopmuş bir hale gelecektir. Bu, her şeyin yalnızlık ve boşluk içinde yok olması anlamına gelir. Sonuçta evrende hiçbir anlamlı yapı ve etkileşim kalmaz. Bu, bir tür nihai felakettir. Tüm maddeler ve enerjiler birbirlerinden o kadar uzaklaşır ki, artık birbirleriyle hiçbir fiziksel etkileşimde bulunamazlar. Bu tür bir son, kesinlikle tüm kozmik yapının yok olmasına yol açar. Evrenin bu tür bir sona doğru evrilmesiyle ilgili pek çok teorik model bulunmaktadır, ancak bu sonun ne zaman gerçekleşeceğine dair kesin bir tahmin yapmak zordur. Uzay zamanın temel yapısını oluşturan yasalar, bu tür bir felaketin ne zaman gerçekleşeceğini bilmemize imkan tanımaz. Ancak genel bir kabul, evrenin bu tür dramatik sonlara ulaşmasının milyarlarca yıl alacağı yönündedir. Şu anda evrenin genişlemesinin hızlandığını ve karanlık enerjinin etkilerinin giderek arttığını gözlemliyoruz. Bu, evrenin gelecekteki kaderinin, büyük donma ve büyük yırtılma gibi felaket senaryolarına doğru ilerlediğini gösteriyor. Ancak yine de bu süreçlerin kesin zamanlaması ve detayları hakkında daha fazla bilgi edinmek, bilimsel gelişmelerle mümkün olacaktır. Evrenin sonu hakkında yapılan tartışmalar, aslında daha geniş bir soruyu da gündeme getirir. İnsanlık, evrenin sonuna tanıklık edecek mi? Bugün hepimiz, zamanın nasıl geçtiğini, evrenin nasıl değiştiğini gözlemleyerek yaşarken, bilimin sunduğu bu büyük resme ne kadar uzak olduğumuzu da fark ederiz. Evrenin genişlemesi ve bu genişlemenin sonunda ulaşacağı muhtemel sonlar, insanın varoluşunu ne şekilde etkileyecektir? Bugün varlığını sürdüren tüm yapılar, galaksiler, yıldızlar ve gezegenler bir gün yok olacak. İnsanlık bu süreçleri gözlemlemeye devam ederken, yaşamın anlamı hakkında derin sorular soracaktır. Bu tür kozmik olaylar, aynı zamanda evrende varoluşun anlamını ve insanın bu evrendeki yerini sorgulamamıza yol açar.